Merhaba arkadaşlar. Bugün V3 Pos üzerinden satış kasiyer satış işlemlerini göstereceğim. İade işlemi ve en sonunda mağaza kapanış özetini göstereceğim. Öncelikle V3 Nebim Pos ekranındayken menülerimizi tanıyalım. Peşin satış, peşin satış iade, Global Blue, Tax Free ve hediye kartı. Genel olarak kullanılan menüler bunlar. Peşin satış işleminde direkt yeni ve yeniden yazdır var. Yeni fatura kesmek istediğimiz zaman firmalara, mükelleflere veya vergi mükellefi olmayan kişilere bu menü üzerinden ilerliyoruz. Yeniden yazdır kısmı kesilen faturanın yeniden dökümü müşteri tarafından talep edilmesi durumunda dökümü yapılmaktadır. Yeni fatura diyoruz. Açılan ekranda müşteri tipi, perakende mi, personel mi gibi bir ayrım olmakta. Yeni bir müşteri kartı oluşturmuş olalım. Örneğin adı şahıs mı yoksa şirket adına mı düzenleniyor? Şahıs adına Fırat Uçar yazıyorum. TC kimlik numarası zorunlu değil. Genelde sistemde farklı kişiler de olabilir aynı isimde. Şuraya TC kimlik numarasından, adından, soyadından yakalıyor. Doğum tarihi vesaire, cep telefonu numarası, bilgi amaçlı, müşteri bilgi vermek istemeyebilir. Burada genel olarak adres bilgileri, en sonunda da müşteri kartının zorunlu alanı diyor. TC kimlik numarasını tam olarak girmedik. Adresi de seçmedik. Türkiye diyelim. Okey. Şimdi müşteri kartımızı oluşturduk. Eğer bu müşteri kartımızda firma üzerinden düzenlenmiş olsaydı, revize edelim. Şahıs değil şirketi seçecektik. Örnek veriyorum X anonim anonim şirketi, anonim şirketi diyelim. <clears throat> Buraya uzantı çok uzun olduysa X şirketi gibi anonim şirketini AŞ olarak bir alt satıra yazıyoruz. TC kimlik numarası girmiyoruz. Vergi mükellefi olduğu için buradan vergi dairesini seçiyoruz. Vergi numarasını giriyoruz. Bu bilgileri doldurduğunuz takdirde bu işlemi teyit ederek onaylamanız gerekiyor. Müşteri iletişim bilgisi veriyor vermiyor zorunluluğu var. Bunu onayladık. Şirket adına kesiyorsunuz diyelim. Şirket ve üçüncü şahıs kişilere fatura düzenlenmesi durumunda örnek ürün seçelim.
Bayağı yüklü olduğu için sorgulamada zaman kaybı oluyor genelde. Ürünü seçelim. Burada menümüzü tanıyalım önce. Faturamızın düzenlenmesi durumunda bir tane ürün seçtik. Beden seçtik. Satıcı seçtik. Burada hatalı bir ürün seçtiğinizde değişikliğinde miktarında burada menü üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Örnek veriyorum, satış sorumlusu prim esaslıysa yanlış birini de seçmiş olabilirsiniz. Bu firmaya düzenlendiğini varsayalım faturanın. Müşteri geldi kasaya, firmaya düzenleyecek faturayı şirket ve üçüncü şahıs kişilere menüsünü açtık. Fabrika simgesine tıkladık. Buradan kurumsal şirket diyoruz. Şahıs şirketi de olabilirdi. Kurumsal firma diyoruz. Şirket adını illa burada yazmanıza gerek yok. Direkt vergi numarası üzerinden çıkacaktır. Örnek veriyorum. Buradan vergi numarasını girdiğinizde bu müşterinin size vergi mükellefiyeti hakkında bilgi verecek. Bunu örnek elimde bir satış slibi var. Mağaza BİM Market'in faturasını keselim. Vergi dairesi Büyük Mükellefler Vergi Dairesi'ne bağlıymış. Buradan Büyük Mükellefler Vergi Dairesi'ni seçtik. Vergi numarasını 175 00 518 46. Bu müşteri e-faturaya tabidir. İrsaliye oluşturulacak. Devam etmek istiyor musunuz? Evet diyoruz. Direkt şirket adı zaten otomatik olarak tanımlı olduğu için geliyor. Şirketin adres bilgilerini seçiyorsunuz. İlçe seçtikten sonra adres bilgisini de buraya tuşlamanız yeterli. Tekrardan bir uyarı gelecek. Bunu da onaylıyoruz. Onayladıktan sonra firma üzerinden ödeme kısmına geçiyoruz. Ödeme kısmına geçmeden önce faturayı bekletebiliriz. Faturayı askıya alabiliriz. Yeni bir müşteri geldi sıradan veya askıya aldığımız faturayı tekrardan çağırabiliriz. Bu doğrultuda bu fiyat üzerinden değişiklik yapabiliyoruz. 330 liraydı. Bu 500 lira olduğunu varsayalım veya buradan fiş tarihini bugün değil de düne düzenleyebiliyoruz. Daha sonradan fişi iptal işlemi yapabiliyoruz. Satıcı değiştirebiliyoruz. Vergi tipini değiştirebiliyoruz. Vergi tipi diplomatik ve standart olmak üzere iki tane ayrımı var. Diplomatik vergiden muaf ilk örnek veriyorum konsolosluklara düzenlenebilmektedir. ÖKC bilgileri manuel olarak yaptığınızda elinizdeki bilgi fişindeki seri numarası gibi bilgileri buradan sisteme tanımlayabilirsiniz. Çünkü biliyorsunuz Gelir İdaresi'nde başkanlığına bağlı olduğu için buradan manuel ödeme fatura düzenlenmesi durumunda entegresiz olarak bu işlemi seçmeniz yeterli olacaktır. Evet, ödeme kısmında neler var? Nakit ödeme, kredi kartı ile ödeme gibi bilgiler var. Kredi kartını seçtik. Kredi kartı seçeneklerimiz gördüğünüz gibi kart tipi üzerinden, kredi kart simgesi üzerinden sorgulama seçebiliyoruz. Bu entegreli olması durumunda zaten otomatik geliyor. Vade bir taksitli tek çekim, iki taksitli. Puan kısmını seçtiğimizde de puan kullanılmış anlamına geliyor. Hediye çekleri varsa kredi çeklerini buradan kullandırabiliyoruz. Gift card, hediye kartı. Nakit ödemede zaten direkt otomatik olarak buraya aktarabiliyoruz veya iki parçadan ödeme yaptığını varsayalım. Buraya 150 lira dedik nakit. Kalanını da kredi kartı ile ödesin müşteri. Garanti maaş kartı, debit kartı üzerinden ödemesini buradan sonlandırarak faturalandırabiliyoruz. Fatura işlemleriyle alakalı ekleme ürün miktar kısımlarını buradan revize edebiliriz. Ben bu fişi iptal ediyorum. Şu anda bu işlemle alakalı genel olarak kullanılan işlemler bunlar. Bu faturaların yeni müşteri kartı açarken birden fazla aynı müşteri olup olmamasına dikkat etmek gerekiyor. Şahıs mı, şirket mi kısmı önemli. Firma vergi mükelleflerine eğer fatura düzenlenecekse fabrika simgesini unutmuyoruz. Şahıs üzerinden düzenlenecekse aynı şekilde olduğu gibi düzenleyebiliriz. Örnek bir tane müşteri kartı açalım yalandan. Buradan direkt işlem üzerinden ürünü okutup satışa geçebiliriz. Fabrika simgesine tıklamanıza gerek yok. Müşteri kartı üzerinden revize edebiliyoruz. İsim, soy ismi gibi bilgiler burada mevcut. Genel olarak kullanılan ana menü bu şekilde. Evet. Fatura iade al kısmına geldiğimizde en çok yaşanan problemler burada. İade al kısmında şöyle izah edeyim. Tümünü iade al, ürün iade al, ürün varyant değiştir, ürün değiştir, e-fatura iade al. Bu gibi seçenekler mevcut. Bir firma vergi mükellefi ise iadeye gelmesi durumunda firma e-faturaya tabi olduğu için iade faturası düzenlemek zorundadır. Biz vergi mükellefi olmayan kişilere gider pusulası düzenliyoruz. Vergi mükellefi Olmayan nihai tüketicilere gider pusulası düzenlemek zorunda. Şimdi vergi mükellefiyeti olan bir kişinin e-fatura tabi olup olmadığını zaten sistem üzerinden görüntülemektesiniz. E-fatura tabidir, iade alınamaz hatasıyla karşılaşıyorsunuz. Genel olarak herhangi bir müşteri kartının ürününü buradan iade, tümünü iade al kısmına geldiğimizde iade nedeni seçiyoruz. Kesim mi, ürün değişimi, defolu, renk değişimi vesaire vesaire vesaire. İade fiş tarihi buradan kısmi olması durumunda ürün iade al kısmından ödeme kısmına basarak direkt kart, kredi çeki, hediye kartı verilebilir. Kredi kartı iade, nakit iade yapılabilir. Bu gibi durumlarda nasıl bir yol izlemeliyiz? Nakit iade kısmında ödeme makbuzu üzerinden ilerliyoruz. Kredi kartı iade işlemlerinde debit kart ise genelde sıkıntı yaşandığı için nakit iade yine söz konusu olabiliyor. Talimat üzerinden de yol izlenebiliyor. Farklı ödeme seçenekleri de mevcut. Bu işlem iade fiş tarihini de değiştirebiliyoruz. Askı işlemi gerçekleşmesi mevcut. Bu işlemlerle alakalı ürün varyant değişikliği birebir, örnek veriyorum ürünün fiyatı aldığında 80 liraydı. Şu anki fiyatı 180 lira geldi değişime. Ürün varyant değiştirdikten renk beden değişikliği de buradan mevcut. Yeniden yazdır yapabilirsiniz. Sistem hata verdi, yeniden yazdırmadık gibi bir problem olması durumunda gider pusulasını buradan yazdırabiliyoruz. E-fatura mükellefiyeti olması durumunda veya e-arşiv faturası var. Vergi mükellefiyeti olması durumunda firma e-fatura veya e-arşiv fatura iade faturası ile geldiği takdirde sistemsel olarak iade işlemini gerçekleştirmeniz, kabul etmeniz gerekiyor. Bu durumda muhasebeden destek almanız lazım. Aksi durumda iade alınaması söz konusu değil, gider pusulası düzenlenemez. Vergi mükelleflerinin gider pusulası düzenlenemez. Nihai tüketicilere gider pusulası düzenlenmek zorundadır. Yabancı müşteri geldiğinde vergiden indirim sağlamak isteyen Global taxfree üzerinden fatura kesiyoruz. Burada taxfree düzenlenen müşterinin pasaport bilgileri ve size bu bilgilerin tarihini vesairesini hepsini paylaşmakla zorunda. O yüzden bu bilgileri doğru girmemiz gerekiyor veya Global taxfree iadelerinde gelmesi durumunda ID numarası üzerinden bir 15-20 rakam olması gerekiyor. Bu belge referans numarasını giriyoruz. Tümünü iade aldan giriyoruz. Kısmi iade alınması söz konusu değil. Tümünü iade aldan girerek bu işlem gerçekleşebiliyor. Belge numarası bu şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Yeni müşteri kartı oluştururken de pasaport numarası, ülke, adı, soyadı bilgilerinde girmeniz yeterli olacaktır. Yine aynı ödeme bacağıyla kredi kartı, nakit ödeme ayrımı söz konusu olacaktır. Hediye kartı satışları yapılabilir. Hediye kartı satışları hazır değer olduğu için bu işlemler resmi belge üzerinden gösterilemez. Hediye kartı satışından sonra kullandırıldığında faturalandırılmaktadır. Hızlıca anlatmış oldum. Şu işlemlerde mesela entegreli çalıştığını varsayalım sistemin. Banka gün sonu otomatik olarak bu kısa yol menüsünden alınabiliyor. Mağaza hareket özetini görüntüleyebiliyorsunuz. Köprü oluşturulmuş bir nevi. Bu kısa yol tuşları üzerinden de menülere kolayca ulaşabilirsiniz. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür eder. Bu uygulama hakkında daha detaylı bilgileri, daha uzun uzun kontrol, kasiyer işlemleri, sabah açılıştan akşam kapanışına kadar yapmış olduğunuz bütün işlemlerden sizleri bilgilendirmiş olacağım. Takipte kalmanızı rica ediyorum.